Hoş geldiniz. Değerli dostlar, görüyorsunuz bir bomba ülke gündemini alt üst etti. Öyleyse üzgünüm, seçime kadar bunun tekrarları olacak. Peki yapılan katliam siyasi olarak kime yaradı derseniz cevap ülkeyi ayrıştırmak, karıştırmak, iki ayrı cephe haline getirmek isteyenlerdir. Süleyman Soylu bu süreçte yine kötü sınav verdi. Görevi iç güvenlik sağlamak iken o yurt dışında cihatçılara bedavaya ev dağıtıyordu. Peşi sıra söyledikleri akıl alacak türden değildi. Amerika Birleşik Devletleri'ni hedefe oturtarak özürlerini ve taziyelerini kabul etmeyeceklerini açıkladı. Madem Amerika Birleşik Devletleri bu alçaklığın sorumlusu, sormazlar mı adama gereğini neden yapmıyorsunuz diye? Mesela bu ABD Türkiye'de askeri üsleri ve orada nükleer bombaları var. Hiçbir şey yapamıyorsan kapatsana onları ki 1975'te dönemin başbakanı olan Süleyman Demirel, Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye ambargo uygulayınca yapmıştı bunu. Bu adımı bile atmadan uzaktan laf atmak Türkiye'nin güvenlikten sorumlu bakanına yakışıyor mu? Ayrıca Süleyman Soylu bunu söylerken Tayyip Erdoğan tam tersi şeyler yaptı. Mesela taziye mesajı veren Amerika Birleşik Devletleri için teşekkür mesajını yayınladı. Dahası bu ülkenin başkanıyla Endonezya'da 15 dakikalığına bile olsa salonun bir kenarında bir araya geldi. Durum buysa, tablo böyleyse söyleyin lütfen, kimin tavrını esas almalıyız? Hangisi Türkiye'nin gerçek politikasını yansıtıyor? Allah aşkına Amerika Birleşik Devletleri gibi önemli bir başlıkta birbirinin zıddı bu iki bakışla bırakın devlet, şirket bile yönetilebilir mi? Diyorlar ki Tayyip Erdoğan Halkbank ve mal varlığı konuları sebebiyle kendi konuşamayınca Süleyman Soylu'yu konuşturuyor. İyi de ABD gibi bir devlet bunu görmeyecek, anlamayacak kadar salak mı? Yok hayır, öyle değilse var olan fotoğraf devletteki ikili bakışı ya da kaosu resmetmiyor mu? ABD ile sorunlarımız varsa ki elbette var, onlara bu şekilde çözüm bulunamaz. Tam tersine bu tür ikili ve ürkek tavırlar caydırıcılığımızı aşağılara çekiyor. Keza Süleyman Soylu'nun diğer açıklamalarında da çelişkiler söz konusu. Bombacı Yunanistan'a kaçırılacaktı derken hemen akabinde öldürülecekti ifadesini de kullandı.
Yahu öldürülecek birini PKK yurt dışına niye kaçırmaya uğraşsın? Söz konusu teröriste İstanbul'da kurşun mu işlemiyor? Niçin anında öldürmedi, infaz etmedi? Bunun gibi bulmaca misali yine pek çok anlaşılmaz ifadesi var. Değerli seyircilerim, benzer çelişkiler Devlet Bahçeli için de geçerli. Allah aşkına MHP gibi bir partinin başkanı, HDP gibi çok önemli bir konuda bir hafta içinde bir o yana bir bu yana savrulup tam tersi şeyleri nasıl söyler? Böyle bir çelişki ve tutarsızlık yapan biri hala nasıl milletin karşısına çıkabiliyor? Hatırlayın, birkaç gün önce Bahçeli çıktı ve dedi ki, Cumhuriyet Halk Partisi'nin HDP ile zerre temas kurması bile PKK ile temas kurması anlamındadır. Akabinde, yani bu ifadesinden, bu beyanından 2 gün sonra ise aynen şunu söyledi. AK Parti heyetinin anayasa değişikliğini görüşmek için mecliste grubu bulunan HDP'yi ziyaret etmesi son derece doğal ve doğru bir adımdır. Evet, Devlet Bahçeli iktidarın AKP'nin HDP ile buluşmasına onay olur verip alkış tuttu ve bunu üstelik meclisteki partisinin grup toplantısında yaptı. Bitmedi. Devlet Bahçeli bu ifadesinden 3 gün sonra, yani dün de şu açıklamayı yaptı. HDP'nin Türk siyaset ve demokrasi hayatında bir saniye bile yer almasına tahammül edemiyoruz. Amiyane tabirle buyurun cenaze namazına. Pardon ama biz hangi Devlet Bahçeli'ye inanacağız? Hangi sözünü ciddiye alacağız? Yahu MHP gibi bir parti önderi, lideri kendi kendisiyle bu kadar çelişir mi? Nedir Bahçeli'nin AKP ve Tayyip Erdoğan'a hayır diyememesinin perde arkası? Dünden dikkatlerinize sunacağım bir başka haber, Türk ordusunun çok değerli bir orgenerali, yani Çetin Doğan 82 yaşında olmasına rağmen döneminde yasal görevi olan irtica ile mücadele ettiği için an itibarıyla malum hapiste tutuluyor. Kısa süre önce iç kanama geçiren Çetin Doğan Paşa apar topar uçakla hastaneye yetiştirilmişti. Sonrası olan şu, Çetin Doğan'dan bindiği uçağın personel ücretleri dahi talep edildi. Peki bunu yapan devlet başkaları için ne mi yaptı derseniz, mesela HDP'nin eski eş başkanlarından Selahattin Demirtaş'a hasta ziyaretine gitsin diye bedavaya özel uçak ve helikopter tahsis etti. Mesela yine arşivde var, Rehin tutulan İsrailli asker Gilad Şalit'i kurtarmak için bedavaya uçak tahsis etti. Mesela Sudan, Somali ve Avrupa'dan hasta getirmek için aynı şeyler yapıldı. Ama ne yazık ki benzer şey bu ülke için canını ortaya koyan bir komutan için yapılmadı. Görüyorsunuz, AKP Türkiye'sinde Atatürk'ün subayı ya da generali bir Selahattin Demirtaş ya da İsrailli asker Gilad Şalit bile etmiyor. Değerli seyircilerim, tam bu noktada HDP eşittir PKK mı sorusuna açıklık getirmek istiyorum. Birinci husus, HDP'ye oy veren milyonlara eşittir PKK'lı demek doğru değildir, doğru olmaz. O seçmen kütlesinde referandum yapılsa eminim bölünmeye, ayrışmaya karşı çıkanlar olacaktır. Ancak dürüst olalım, HDP yönetimi eşittir PKK demektir. Başka bir ifadeyle HDP, PKK'nın siyasi kolu, siyasi kanadıdır. Politikalarını belirleyen, milletvekili listelerini hazırlayan Kandil yani PKK Merkez Komitesi'dir. Öyleyken Türk solunun bazı unsurları onlarca yıldır şoven HDP'yi sol ve güya özgürlükçü bir parti gibi sunuyor ki bunun açıklaması küresel emperyal yoldaşlıktır. HDP'nin ajandası ve nihai hedefinin Büyük Kürdistan olduğu aşikar, yani tartışmasızdır. Kürtlerin istismar edilen hakları ve sözde demokrasi talebi ise o amaca, o gayeye ulaşma argümanı ve de bahanesi. Bizim 40 yılı aşkın hiç değişmeyen görüşümüz aynen budur. Şunu da ilave edeyim, HDP'nin yükselmesi ve kitleselleşmesi AKP sayesinde, zira yaşanan süreçler ortadadır. 1990'lı yıllarda, yani PKK terörünün en azgın olduğu dönemlerde bile HDP'nin oyu %2-3 bile değildi. AKP HDP'ye alan açtı, adeta meşruiyet sağladı. CHP kütlesinin HDP ile ilişkisi ise Kemal Kılıçdaroğlu döneminde başka bir kulvara, yani adeta ortaklığa evrildi. Siyasal konjonktür, yani değişen şartların da etkisiyle, katkısıyla HDP, CHP'lilerin adeta ikinci siyasi adresi oldu ki hatırlayın, bu parti barajı aşsın diye geçen seçimlerde pek çok CHP'li HDP'ye oy vermişti. AKP'nin HDP politikası siyasi çıkarlara göre davranma, yani popülizm artı Milli Atatürk Cumhuriyeti'ne olan karşıt ideolojik tavrıdır.
İslamcıların Şeyh Said misali Seyit Rıza'ya ağıtlar yaktığı da kanıtlıdır ki Necip Fazıl buna somut örnektir. Aynı şekilde pek çok AKP'linin Dersim'deki Seyit Rıza isyanı ile ilgili görüşleri HDP'lilerle aynı çizgidedir. Kılıçdaroğlu hakkındaki genel algıysa HDP'ye sıcak olması şeklinde. Öyle olduğu için de CHP bir türlü %25'lerin üstüne çıkamadı, büyüyemedi ve Kemal Bey bu sebeple 7 seçim kaybetti. Mevcut garabet tabloysa %10'luk bu partinin yani HDP'nin adeta siyaseti ve ülkenin geleceğini rehin alması şeklinde. Hem iktidar hem muhalefet artık sözlerini bile HDP'yi dikkate alarak etmeye başladılar. Değerli seyircilerim, bu arada malumunuz altılı masa toplandı ve iki karar alındı. Birincisi seçimden sonra yeni anayasa yapmak, İkincisi parlamenter sisteme geçmek. Evet, tuluat böyle devam ediyor. Yani bunlar adeta seçimi kazandılar, sonrasını şekillendiriyorlar, paylaşıyorlar. Pahalılık Tayyip Erdoğan'ı kazara devirirse parsa yani koltuk kapma planlarını yapıyorlar. Yayınlanan bildiri buna işaret ediyor. Oysa toplum onlardan seçimin kazanılması için yapılacakları, sefalete karşı ekonomik çözümleri ve dış politikada yeni milli hedefleri açıklamasını bekliyor. Onlarsa adeta uzaylılar kuyruklu mu değil mi tartışıyorlar. Aynı şekilde seçim güvenliği gibi çok çok önemli hayati konu üzerinde de kafa yormuyorlar. Oysa gördük, önceki gün sadece bir bomba patladı diye bütün iletişimin şalteri indirildi ve çok belli bunu seçime kadar, hatta seçim günü alasını yapacaklar. Realite bu ise altılı masanın öncelikli uğraşı, çabası ve gündemi bu değil midir? Ama ifade ettim, o masada oturanlar ya kazanırsak diyerek ganimet taksimindedir. İlaveten altılı masanın Suriyeli seçmen kayıtsızlığını da hiç anlamıyorum. Seçim için savaş çıkaracak olan bir heyet Suriyelileri neden, niçin değerlendirmesin? Muhalefetin işi iktidarı perdelemek ve onlara bu konuda cesaret vermek midir? Tam tersine böyle bir ihtimal bugünden dünyaya açıklanmalı, ilan edilmeli ve yapılacak türlü yanlış teşebbüslere bu şekilde set olunmalı. Değerli seyircilerim, gelelim pek çok kişinin sorduğu soruya, yani yerli araba TOGG'un gerçek ve gizli sahibi yoksa Tayyip Erdoğan mı sorusuna.
Bu kuşkuyu dillendirenler şunu hatırlatıyor. Bir cumhurbaşkanı özel sektörün üreteceği bir aracın hem fiyatına hem rengine nasıl ve niçin karışır? Keza İstanbul Büyükşehir Belediyesi sipariş verdiğinde TOGG yönetimi Cumhurbaşkanı dışında kimsenin sipariş yetkisi yok, nasıl ve niçin der? Aynı şekilde bir devlet başkanı özel sektör firmasına ait şirketin reklamını devleti seferber ederek neden yapar? Keza onlara sağlanan imkanlar, verilen garanti, teşvik ve kredilerle imzalanan taahhütler niçin kamuoyundan gizleniyor ve her şey şeffaf şekilde ortaya konmuyor? Bütün bunlar olunca da doğal olarak mecazi manada yoksa bu TOGG'un perde gerisi patronu Tayyip Erdoğan mı denilmesine sebep oluyor. Siyasi gündemden bir başka haber, İtalya ve Avrupa basınında dün şu manşet vardı. Büyük Baron Türkiye'de yakalandı. Kastedilen isim uyuşturucu kaçakçılığı suçundan Interpol'ün yıllardır aradığı azılı firari İtalyan Luciano Comperesi'dir. Yakalandığı yerse Antalya. Görüyorsunuz, Türkiye sadece ayrılıkçı, bölücü ve İslamcı teröristlerin değil, aynı zamanda uyuşturucu ticaretinin kara para baronlarının da üssü merkezi yapıldı ve bu durum işte ortada. Birbirini öldüren yabancı mafya liderleri ve de yakalananlar kanıtlı. Videomu sonlandırırken daha geniş kesimlere ulaşmak için lütfen çevrenizle paylaşın ve de beğeni butonuna basın.